Evet, herkese merhaba. Ben matematik öğretmeni Emre Yıldırım. Size biraz kurmuş olduğumuz sistemden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere dershaneler pandemi sürecinde kapanabilme durumları var ikinci bir dalgada. Hatta bu Zoom'dan olan yeni nesil eğitimin yüz yüze eğitimden ne anlamda daha faydalı olduğunu biraz size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir ikinci dalgada biliyorsunuz yine dershaneler kapanacak ve siz yine tabi dershanelerden de Zoom'dan eğitim alacaksınız. Yalnız dershaneler size ayda 48 saat ders verir. En fazla maksimum. Haftanın 3 günü gidersiniz dershaneye ve 1000 lira 1500 lira gibi ücretler talep ederler sizden. Sözleşme imzalarlar. Vermek zorundasınızdır bunu. Biz sözleşme imzalamıyoruz. Kendi kalitemize güvenin. İstediğiniz zaman sistemden çıkabilirsiniz. Ve ayda minimum 80 adet ders veriyoruz. 8. sınıflara ve 12. sınıflara. 7. sınıflara 70, 6. sınıflara 60, 5. sınıflara 50 adet ders veriyoruz. Haftanın 7 günü ders veriyoruz. 7 gün akşamları 19.30'da başlıyor. 8. sınıf öğrencileri saat 10 gibi biter. En geç 9.30 gibi de bitebilir. Lise grubu öğrencileri de gece 11, 11.30 gibi dersleri biter. 11. sınıfların işte yine 11 saat 11 gibi biter. Yani ortaokul grubunun gece 21.30'dan sonra uykusu geldiği için onları 21.30'da bitirmeye çalışıyoruz. 19.30'da başlatıp 7.30'da başlatıp 2 saat dersler oluyor. Yani 2 saat ders 40'ar dakikalık 3 ders oluyor. Öyle söyleyeyim. Haftada 7 kere 3 21 ders olur. Ortaokul öğrencisine 21 çarpı 4 haftadan da 84 adet dersi olur öğrencinin. Tabii lise grubu için daha fazla ders sayıları koyduk. Bol bol yeni nesil sorular çözmek adına matematik mesela ders programımı ben size gösterecek olursam şöyle var mı burada? Mesela 12B'nin ders programını açalım. Bayağı karışık masa üstünde. 12B'nin ders programını bir açalım, bir örnek olsun. Bakın. Bakın kaç saat mesela? 2 saat burada. 2. 4 Perşembe günü. 4 saat matematik. 1 saatte ben soru çözümü yapıyorum. 5 saat matematik. 2 saatte problemler, TYT problemler konusunu Harun Hoca anlatıyor. 5 ay boyunca anlatacak. 5, 2 daha 7 saat matematik alıyorsunuz. Sırf 7 saat. Geometriyi de ben 4 saat yaptım şu an. Geometride 4 saat, burada 1 saat gözüküyor, bu eski program. Yani 7 saat matematik, 4 saat geometri, 11 ders yapar arkadaşlar. 11 ders siz hangi dershanede alabiliyorsunuz? Söyleyin bana. 11 ders matematiği hangi dershanede alabiliyorsunuz?
Bunun yanında bakın fizik var 2 saat burada. Biyoloji var 3-4 saat. Yine kimya var 3 saat, fizik 3 saat, Türkçe 5 saat gibi bir şey de öyle hatırlıyorum. Bu gibi buna benzer programlar hazırladık. Haftanın 7 günü boyunca bakın. Genelde 21.30 işte 19'da başlıyor genelde akşam. Çünkü bizim öğretmenlerimiz kolej öğretmenleri oldukları için 5'te işleri bitiyor. Akşam 7.30'dan sonra müsait olurlar diye düşündük. Onlar da sizde. 7.30'dan sonraya dersler koyduk. Şimdi bakın. Bu internet sitemiz bizim bir ay içerisinde devreye girecek. Şu anda WhatsApp'tan herkesle iletişime geçiyoruz. WhatsApp öğrenci gruplarımız var. Hemen şuradan WhatsApp'ı da açsam aslında bakın. Şu anda nasıl yapıyoruz? İleride nasıl yapacağız? Bunlardan biraz bahsedelim. WhatsApp'ı açalım. Yani özetle dershanelerin 2 katı kadar ders saatimiz var. 3'te 1'i kadar fiyatımız var. Aylık fiyatımız 500 TL arkadaşlar. Evet. 500 TL 80 ders 8. sınıflar. 8, <clears throat> 9. ve 10. 9. sınıfların yine 60 adet 70 adet dersi olur. 11. sınıfların yine 70 adet dersi olur. 12. sınıfların ise 80-90 adet dersleri oluyor. Şimdi bakın burada gördüğünüz üzere 12, 11A, 12C işte böyle gruplarımız var. Mesela 11A'ya gideyim. 11A'da WhatsApp grubunda paylaştım ders programlarını. Hocalar burada yeri geldiği zaman bilgiler paylaşıyor, ödevler paylaşıyor. Ve hocanın dersi başlamış mesela kimya hocasının dersi varmış. Saat işte Fatma, ondan önce Fatma hocanın varmış. Fatma Hoca ders saati geldiğinde, o demin gösterdiğim programdaki saat geldiğinde buraya link atıyor. Siz de buradan tıklıyorsunuz. Hoca sizi ders odasına kabul ediyor. İsterseniz buradaki meeting ID ve password şifresiyle derse girersiniz. İsterseniz buna tıklamanız yeterli. Hoca sizi ders odasına kabul eder. Sonra ders bitmiş. Halil Hoca, kimya hocası başlamış derse. Onda işte meeting ID'si ve pasaport kodu bu şekilde. Tabii bu kayıt olan öğrencileri. Bu linki herkese gönderebilirsiniz ama hoca sadece dersimize kayıt olan öğrencileri derse kabul eder. Oradan kenarda gözükür. Şu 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 öğrenci derse girmek istiyor. Hoca kabul ederse girer. Sistem şu anda bu şekilde. WhatsApp üzerinden ben size öğrenci gruplarını ekliyorum ve okul ortalaması 80'in altında öğrenciyi kabul etmiyorum arkadaşlar. Yani bana okul ortalaması hadi 75-80 arası öğrencilerimiz de var ama 70'in altında öğrenci bana gelmesin lütfen. Hatta 80'in altında gelmezse de sevinirim. Biz çünkü belli bir seviyedeki öğrencilere eğitim vermek istiyoruz. Yani dersi dinlesin, dersi sabote etmesin. Derste tabii ki soru soracak, ekrana tabii ki yazacak ama bu yazma çizme olayları belli seviyenin altında olan öğrencilerde dersi verimsiz hale getiriyor. Biz burada bakın dersleri anlatırken mesela yeni nesil sorular ekrana yazıyoruz. Bu yeni nesil soruları okulda hiçbir hoca yazamaz tahtaya.
Şu farktan bahsedeyim. Eğer okullar açılırsa hoca yeni nesil soruyu tahtaya yazmak için en az bir 10 dakika uğraşması lazım. Çünkü işte masa çiziyor, sandalye çiziyor. Yeni nesil soruları biliyorsunuz. Yarım sayfa soru, matematik soruları mesela. Bunu çizmek için, yazmak için zaman kaybedecek. Ya akıllı tahtalarda yansıtacak sizlere, akıllı tahtalardan çözecek ya da çoğu okulda akıllı tahta yok. Yeni sistem bu. İstanbul'daki çoğu okulda bile yok. Yani yarısında var, yarısında yoktur akıllı tahta. Beyaz tahtalarda anlatılıyor. En köklü kolejlerde bile, benim çalıştığım kolejde mesela akıllı tahta yoktu. Beyaz tahtadan anlatıyorduk. Bu yüzden yeni nesil soruyu tahtaya yazmak zor oluyordu. Ama burada yeni nesil soruyu bulacağız. En zorunu, en kolayını, ortasını bulacağız ve sizlerin önünüze çıkartacağız, açacağız böyle mesela. Buradan yazarak soruları çözeceğiz. Hatta ben sizlere, öğrencilere VIP kitabını aldırmayı planlıyorum. Bu VIP kitabını alacaksınız. Diyelim ki sayfa 30 soru 7. Açın arkadaşlar diyeceğim. Siz de açacaksınız orayı. Ben de ekrana yansıtacağım o sayfayı. Ben burada çözerken siz de beni dinleyeceksiniz. Önünüzdeki kitaba yazacaksınız. Biz yayın eviyle de anlaştık. Bu kitapları internette araştırın. Kaç fiyatsa %30 oranında, minimum %30 tabii, daha uygun fiyata sizlere göndereceğiz. Yani yayın evi bizlere toplu kitap alacağımız için çok güzel indirim yaptı. Mesela atıyorum bir kitap, Süper 8 kitabı kaç paradır? 45 TL midir? Siz bu kitabı 35 TL'ye gibi bir rakama alabileceksiniz. Bizim yönlendirmemiz ile. Diyeceksiniz ki ben Emre Hoca'nın öğrencisiyim. Zoom.yeni Nesil Eğitim'den sizleri arıyorum. Tabii ben isimlerinizi vereceğim oraya. Kendi öğrencilerimin isimlerini vereceğim. Herkes ararsa herkese olmaz bu. Bu videoyu izleyen herkes arar mesela. Değil mi? İşte ben kendi öğrencilerimin listesini vereceğim. Yoksa kabul etme dedim. O listeye bakacak. Tamam, sen bu listede varsın, size bu fiyat diyecek. Gibi. O kitapçının telefon numarasını da kendi öğrencilerime yine vereceğim ben. Şimdi şundan bahsedelim. Bir ay içerisinde bu sisteme geçiyoruz. Bu sisteme artık girdiğiniz zaman internette işte uzakademi.net yazıp girdiğiniz zaman oradan Zoom.yeni Nesil Eğitim Öğrenme platformuna tıklayacaksınız. Daha sonra burada mesela burada böyle ana sayfada 7A, 8A, 8B, 8C, 11, 12, 13, 13 demişim. 11, 12, 12B, 12C, 12D böyle sınıflar gözükecek. Hangi sınıftaysan diyelim 12B'desin, tıklayacaksın 12B'ye. Önüne ders programı gelecek. Ders programına bakacaksın, işte şurada hocaların resimleri olacak. Şurada bağlantı linkleri olacak. Ders saati geldiğinde o linke tıklayacaksın. Zamanında girersen hemen hesabına bir work coin burada hesabına hemen otomatik sistem verecek. Ben ödüller vereceğim. Ben kendim de work coin'ler verebilirim. Derste soru çözdünüz. Sana 5 work coin dedim. Ders bitiminde hemen giderim işte Ahmet'e 5 work coin atarım hemen.
Gibi böyle çok puanlar birikecek, birikecek. En çok puanı biriktiren bizden PlayStation kazanacak Nisan veya Mayıs ayında. Eğitimimiz de Haziran ayına kadar sürecek arkadaşlar. Eğitim içerisindeyken ödülleri dağıtacağım. Eğitim bittiğinde değil. Evet arkadaşlar, şimdi mesela şöyle de söyleyeyim. 7. sınıfta bize kayıt oldunuz. 8, 9, 10, 11, 12 böyle aldınız bizden sürekli. WorkCoin'leriniz birikecek. Senin PlayStation kazanman veya iPad, iPhone kazanman neredeyse garanti olacak. İşte bu şekilde arkadaşlar sistem. Yani belki de bana verdiğiniz parayı kat ve kat karşılığında alacak o öğrenci. Bir öğrenci. Yani 3 öğrenci. İlk 3 öğrenciye hediye vereceğimiz için. Bana yıllık 500 TL'den 5 milyar vereceksiniz 10 ay. Bir PlayStation zaten 5000 TL vardır. Öyle değil mi? iPad, iPhone daha pahalı. Gibi. Evet arkadaşlar, buradaki ayarları ben gerek yapacağım. Burada benim zamanım olmadığı için çok ilgilenemedim bu siteyle. Tek tek öğrencileri kaydetmem lazım. Tek tek hocaları kaydetmem lazım. Buradan tek tek vereceğimiz ödevleri kaydetmemiz lazım. Diyelim ödev 1. Ödev 1 şu olur. Benim YouTube kanalımdan şu videomu izle ve özet çıkar. O videoyu izledin ya, oradaki ödev yeri tik olacak. Ben de buradan kontrol edeceğim. İkinci ödev, benim yüklediğim şu PDF kağıtlarını 5 sayfa diyelim üslü sayılarla ilgili. Bunları yaz. Yazma ödevi. Yazdıktan sonra kağıdın üstünü sağ üst köşesine adını soyadını yaz ve o tarihi yaz ve sisteme yükle. Bu sisteme yüklediğin zaman ben buradan göreceğim. Sistem sana otomatik diyelim 10 coin verecek. Hemen buraya puanın birikecek. 10 coin 10 TL gibi düşünebilirsin. Ödevi yaptın, 10 TL kazandın. Tamam mı? Böyle böyle ödevler yapa yapa işte. Veya 5 TL kazandım, bilmiyorum, onu ayarlayacağız. Böyle böyle ödev kazana kazana, hocam ben yüksek ödül alamam diyorsan, çok puan biriktiremem diyorsan kitap ödülleri olacak diyelim. 50 WorkCoin biriktirirsen bir tane matematik kitabı hediye edeceğiz sana. 100 WorkCoin biriktirirsen diyelim. Şu an sallıyorum kafadan. Bir tane futbol topu. 250 WorkCoin'e bir tane forma. Tamam mı? İşte formalar 250 TL, öyle düşün. Güneş gözlüğü veririz gibi. 300 WorkCoin bir güneş gözlüğü. Tamam mı? Gibi arkadaşlar. Veya Starbucks'tan gördüğünüz, bakın ben Starbucks'tan böyle şeyler aldım. Öğrencilerime bunları şu anda hediye ediyorum. Kupalar. Bunlar çok pahalı şeyler. Bunlar herkes veremez arkadaşlar. Ben bunları derslerde zor sorular soruyorum. Bilen öğrencilerime hediye ediyorum. Önemli olan sizi motive edebilmek zaten. Amacımız bu. Verdiğimiz ödevleri yaparsanız kendinizdeki gelişmeyi zaten göreceksiniz. Bu arada online denemeler de olacak. Onu da söylemeyi unutmayayım. Online denemelerdeki gelişmenizi göreceğiz. Yapamadığınız soruların video çözümleri karşınıza çıkacak. Yani bir deneme 3 TL, 4 TL gibi bir şey olacak online. Her hafta yapacağız. Her hafta online deneme olacaksınız. Gelişmenizi göreceksiniz. Burada sorular olacak. Siz önünüzdeki kağıtta soruları çözeceksiniz. İşaretleyeceksiniz oradan.
Kaç puan aldınız? Türkiye genelinde yapacağız online denemeyi. Yani 20 bin, 30 bin öğrenci katıldığı denemeler olacak. Yayın evleriyle anlaşacağız çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de bizden 500 TL'ye 80 adet ders alıyorsunuz dedik. Minimum 80 adet, 100'ü de bulabilir. Bunun yanına koç öğretmenleriniz de olacak. Her hafta koç öğretmen sizi bir defa arayacak. Ders programı verecek. Kontrol edecek sizi. İşte dertleşeceksiniz falan. Daha sonra WhatsApp'tan bizlere sorular gönderebilirsiniz. WhatsApp soru çözüm gruplarımız olacak. Özellikle sınav dönemi yaklaştığında buna çok ihtiyacınız olduğunu gördük geçen yıl. Bol bol soruları çözdük öğrencilerimizin. Bana istediğiniz kadar soru atabilirsiniz. Çözüp çözüp gönderirim müsait oldukça. Ayrıca bir şey daha söyleyecektim. Evet, WhatsApp soru çözüm grubu, koç öğretmen, 80 adet ders dedik. Bunun yanında başka bir şey daha söyleyecektim. Şimdi aklıma gelmedi. Evet, bu şekilde sistem arkadaşlar. Umarım herkese faydalı olur. Elimizden geldiğince sizlere faydalı olmak istiyoruz. Yani dershaneler, bildiğiniz bazı dershaneler çoğu yapmıyor ama öğretmeni sömürüyor arkadaşlar. Bizim sırtımızdan para kazanıp öğretmene maaşını vermiyor. Çok büyük terbiyesizlik yapıyorlar. Yani bu sistemi bitirmek amacıyla inşallah başka arkadaşlar da bizim gibi böyle kendi sistemlerini kurarlar. Öğretmenlere güzel ödemeler yaparlar. Öğretmenini mahcup etmezler. Zor duruma düşürmezler. Ve bu sistem büyür. Dershanelerin kökünü kuruturuz inşallah. Öyle söyleyeyim. Öğretmeni sömüren, öğretmene maaşını vermeyen dershanelerin, tabii herkes bunu yapmıyor ama yapanlar var. Bunların öğretmeni mahcup eden, zor duruma düşüren, öğretmenin sırtından para kazanıp zor duruma düşüren dershanelerin köküne kirpit suyu diyoruz ve hayırlı uğurlu olsun Zoom.Yeni Nesil Eğitim arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Emre Yıldırım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.